Önemli olan ne biliyor musun dostum? Öfkelendiğin zaman öfkelenmeyeceksin diye bir şey yok. Fakat içinde o öfke yükseldiği zaman bir süre sonra pişman olmayacağın şekilde bu yükselen duyguyu yönetmen ve bir süre sonra da kendine yakışacak şekilde, mutlu olacağın şekilde, kendini takdir edecek şekilde o yükselen duyguyu yönetmen, öfkeyi yönetmen. Sevgili dostum, eğer bir süre sonra o çılgınca yükselen, o öfkelendiğin, bağırdığın, çağırdığın o davranışlardan sonra, o tutumundan bir süre sonra pişman oluyorsan sen zaten tepeden tırnağa gelişmeye açık bir insansın elbette ki. Ama bir süre değil, birçok zaman geçtikten sonra her öfkelenmede, her bağırmada sürekli hep kendini haklı görüyorsan ve bu hep böyle devam ediyorsa ciddi bir kişilik arızası, ciddi bir kişilik bozukluğuna da işaret olabilir bu. Ama bir süre sonra kendine yakıştıramayıp pişman oluyorsan sen kendini analiz edebilen, gelişmeye açık bir insansın. Ve ama sadece şunu yapman gerekiyor sevgili dostum. Ruha öfkeden daha fazla ayna tutan çok az şey var. Eğer o öfke kabarıyorsa ve kontrol edemiyorsan sonradan pişman olduğun halde ruhunu beslemen gerekiyor. Maneviyatını beslemen gerekiyor. Geleceği düşünmen, geçmişi düşünmen, ders çıkarman gerekiyor. Bir iyilik yapman, bu dünyanın sonsuz olmadığını, her şeyin vaktinin geçtiğini düşünmen, anlaman gerekiyor. Ve bir başkasına öfkelendiğinde, öfkeye kapılarak hareket ettiğinde başkası tarafından yönetildiğinin, tepkisel davranışlar sergilediğinin farkında ol. Asıl olan senin nasıl davranman gerektiği. Ruhunu besle sevgili dostum. Maneviyatını besle ve geçici olana heves etmeden, o geçici olana gem vurarak olmak istediğin gibi olmaya doğru sakince yürü, sükunetle yürü ki başın dik olsun.